Merhabalar, ben Mürşide Sağlam, güzellik uzmanıyım. Epila Güzellik Merkezi'nin sahibiyim. Şimdi siz değerli müşterilerimize sadece koronavirüsü değil, Nazilli'mizin en temiz, en hijyenik güzellik merkezi Epila Güzellik Merkezi olarak sürekli yapmış olduğumuz hijyen çalışmaları hakkında bilgi vermek istiyoruz.
İşletmemizin günlük temizliği market ürünleriyle değil, ortam ve yer yüzey dezenfektanları ile yapılmaktadır. Müşterilerimizin ve estetisyenlerimizin temas halinde olacağı kapı ve sandalye kolları, lavabolar, sedyeler gibi aklımıza gelebilecek her yerin temizliği titizlikle yapılmaktadır. İşletmemizde kullandığımız gerek cilt bakım cihazları, gerek lazer cihazları, gerekse diğer tüm cihazlarımızın başlıkları, tıbbi cihaz ve makine yüzey dezenfektanıyla hem işlem öncesi hem de işlem sonrası temizlenmektedir. Manikür, pedikür, kaş, kirpik ve makyaj işlemlerinde kullandığımız tüm yardımcı aletler, ultraviyole sistem sterilizasyon cihazlarımızla sterilize edilmektedir. Estetisyenlerimiz maske ve eldiven kullanmadan kesinlikle işleme giremez. Bunun yanında işlem öncesi ve sonrasında el ve cilt dezenfektanı kullanarak önce kendi sağlıklarını, sonra da sizin sağlığınızı koruma altına almaktadırlar. Genital bölge lazer işlemlerinde dış genital sprey kullanarak ekstra dezenfekte işlemi uygulamaktayız. Müşterilerimiz galoş kullanarak işletmemize girmektedir. Bunun yanında gerek antre bölümünde, gerekse tüm işlem odalarımızda müşterilerimizin kullanımı için el dezenfektanı ve isteğe bağlı kolonya bulunmaktadır. İşletmemizin tüm odaları, banyo ve lavaboları, merdivenleri yani işletmemizin tamamı rutin olarak dip bucak dezenfekte edilmekte, profesyonelce ilaçlanmaktadır. Bu işlemde kullanılan ilaçlar 2 ay gibi uzun süre etkili dezenfekte ilaçlarıdır.
Tüm müşterilerimizin sağlığı bizim için önemlidir.
Tüm müşterilerimiz emin olsun ki Epila Güzellik Merkezi olarak hijyen çalışmalarımızı sadece koronavirüs için değil, sürekli olarak uyguladık ve uygulamaya da devam edeceğiz. Çünkü biz açıldığımız ilk günden beri, yani tam 3 yıldır insan sağlığı ve doğru bilgilendirme önceliğimiz, kalitemiz ve bayanlara özel olmamız vazgeçilmezimizdir diyerek bunları kendimize ilke edindik.
Çünkü Mürşide Sağlam olarak ben aynı zamanda bir işverenim. İş sağlığı ve güvenliği tedbirleri çerçevesinde iş yerimin hijyenik hale getirilmesinden, dezenfekte edilmesinden birinci derecede sorumluyum ve bu sorumluluğumun bilincindeyim. Önleminizi alın, hayatınıza değer verin.
Epila Güzellik Merkezi'nden sevgilerle.